Özellikle Selen'den <laughs> yorumlarını bekliyorum. Afra konuşacağız yine çünkü.
Ah canım benim, gerçekten mi?
Evet, Afra'yı konuşacağız. Afra'nın şimdi bugününü değil artık dününü eşelemeye başladık değil mi? Çünkü çok ünlü bir çapkınla ilişkinin eşiğinden dönmüş. Kimmiş bu ünlü isim? Buyursunlar.
Büyük olay, büyük iddia. Bir tarafta Afra Saraçoğlu, diğer tarafta Umut Evirgen. Afra Saraçoğlu dizi aşkı Mert Ramazan Demir'le sevgili oldu. Umut Evirgen ise Alina Boz'la sürpriz bir aşka yeni yelken açtı. Evet, gelelim gündemi sarsacak o iddiaya. Umut Evirgen Afra Saraçoğlu'yla sevgili olmak istemiş. Afra Saraçoğlu Umut Evirgen'i reddetmiş. Sıra detaylarda. Afra Saraçoğlu gerek güzelliği, gerek dizisi ve gerek aşk hayatıyla bu senenin en çok konuşulan kadın oyuncusu oldu. Mert Yazıcıoğlu'dan ayrıldı, bunalıma girdi. Teselliyi Yalı Çapkını dizisindeki rol arkadaşı Mert Ramazan Demir'de buldu. Umut Evirgen, işletmeci yönetmen, namı diğer Türk İş Kazanova. Bugüne kadar güzel oyuncular Tuğba Büyüküstün, Melisa Şenolsun ve Serenay Sarıkaya gibi aşklarıyla manşetleri süsledi Umut Evirgen.
Sen film çek, kısa film çektin. Kolay gelsin. Dur dönüşte konuşuruz.
Teşekkür ederiz. Tamam, bekliyoruz. Neredeyiz?
Siz ne zamandır buradasınız? 2 günlüğüne geldik ya.
Vallahi çok azmış ya.
Ufak bir işe geldik.
Dönüş ne zaman?
Yarın.
Evirgen şimdi ise daha 17 gün önce Mithat Can Özer'den ayrılan, hatta evliliğin eşiğinden dönen Alina Boz'la birlikte. Çiftin Yunanistan tatilindeki aşk fotoğrafları magazin gündemine bomba gibi düştü. Ve hatta Umut Evirgen'le Alina Boz'un evlenecekleri bile konuşuluyor. Şimdi gelelim gündemi sarsacak o müthiş iddiaya. Afra Saraçoğlu sevgilisi Mert Yazıcıoğlu'dan Darma Duman dizisinde rol arkadaşı Hafsanur Sancaktutan'la kendisini aldatması üzerine ayrılmıştı. Güzel Yıldız o günlerde bu durumu fırsat bilen Umut Evirgen'in radarına takılmış.
Neler söyleyeceksiniz?
Mutluyuz, heyecanlıyız. Yani sevdiğimiz insanların yanındayız.
Sevgilisinden ayrılan ünlü ve güzel kadınların teselli durağı olan başarılı işletmeci ve ilişki gurusu Umut Evirgen, ortak bir arkadaşlarından kendisini Afra Saraçoğlu ile tanıştırmasını rica etmiş. Afra Saraçoğlu'nun çok yakın arkadaşı olan Umut Evirgen'le de dostluğu bulunan aracı kişi iddialara göre güzel oyuncuya başarılı işletmeciden söz etmiş. Ancak Yalı Çapkını dizisinin güzel oyuncusu Afra Saraçoğlu 4 yıllık ilişkisinden darbe yediği günlerde yeni bir ilişki fikrine hiç sıcak bakmamış. Bunalıma girdiği o günlerde kendisine her zaman yakınlık gösteren en yakınındaki rol arkadaşı Mert Ramazan Demir'e karşı gelişen hislerine ise dur diyememiş.
Ve Afra Saraçoğlu Umut Evirgen'i reddetmiş. Evet, iddialar bu yönde. Afra Saraçoğlu, Tuğba Büyüküstün, Melisa Şenolsun, Serenay Sarıkaya ve Alina Boz'la aşk yaşayan Umut Evirgen'in aşk trenine binmemiş. Anlaşılan Umut Evirgen bu sefer baltayı taşa vurmuş.
Vay canına. İlişkisi yeni bitenlerin soluğu yanında aldığı işletmeci Umut Evirgen reddedilmiş Afra Saraçoğlu tarafından.
Aferin Afracığıma benim, güzel kızım benim.
Ben de tebrik ediyorum.
Aferin Afra'ma. Afra zaten çok akıllı bir kız. Gerçekten çok akıllı bir kız. Ben Afra'yı çok yakinen tanırım. Ablam bugün biz böyle her gün seni konuşuyoruz ama seni çok sevdiğimiz için konuşuyoruz. Seni seyirciler de çok seviyorlar. Ve senin ne kadar böyle aklı başında adımlar attığının da farkındayız. Aferin sana, böyle devam et. Umut Evirgen neydi? Teselli durağı mıydı ayrılan kızların?
İlişki gurusu.
İlişki gurusu aynı zamanda.
İlişki gurusu teselli durağı. Şimdi Umut Evirgen bilmiyorum. Demek ki kadınlara kendini çok iyi hissettiriyor. Ama ben bir kadın olarak mesela Umut Evirgen gibi bir adamla beraber olmaktan korkarım. Çünkü bu adama biz tabiri caizse avcı diyoruz. En popüler kimse direkt ona gidiyor ve onunla bir şekilde bir ilişki yaşayıp ismini duyuruyor. Bir taraftan da popüler ve gündemde ve yeni ayrılmış.
Tek kriteri var, popüler bir oyuncu olması. Doğru.
<laughs> Aferin Afra'ya. Yani Umut Evirgen'i yani reddetmesi bence çok yani olgunca bir hareket.
Evet, Afra Saraçoğlu Mert ilk sevgilisi Mert'ten, öbür Mert'ten, Yazıcıoğlu'ndan ayrıldığı zaman Umut Evirgen hemen devreye girmiş ve ikisinin ortak bir bayan arkadaşları vasıtasıyla Afra Saraçoğlu'nun çok samimi bir bayan arkadaşı, çok sık görüştüğü bir bayan arkadaşı, Umut Evirgen'in de kankisi denilebilecek bir bayan arkadaşı vasıtasıyla Afra Saraçoğlu'ya kendisini tanıştırmasını rica etmiş.
Yazıcıoğlu.
Afra'ya mesaj gittiğinde Afra demiş ki bir ilişkiden çıktım, hiç erkek görecek falan halim yok. Lütfen demiş ve Umut Evirgen ama ümidini kaybetmemiş. Afra Saraçoğlu'nun paylaşımlarına beğen yapmaya devam etmiş. Ne zamana kadar biliyor musunuz arkadaşlar? Ramazan Bayramı'nda Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu Urla'da aynı odada kaldıklarını yazmıştım ben. O güne kadar beğen yapmaya, ümidini kaybetmeden devam etmiş, direnmiş.
Direnmiş yani.
Evet, aynı odada kaldıkları ortaya çıkınca sevgilisi olduğunu artık onun o da kabullenmiş ve vazgeçmiş peşine takılmaktan. Bir de şeyi söyleyeceğim. Dünkü plajda, dün paylaşmıştık burada. Afra Saraçoğlu Bodrum'daki plajda
Şevval Şahin'in sevgilisiyle birlikte görüntülenmişti.
Şevval Şahin'in sevgilisiyle birlikte görüntülenmişti ve herkes Afra Saraçoğlu'nun işte bu adamla yakınlaştığını iddia ediyordu medyada. Halbuki dün tam söyleyemedik, konuşamadık. Orada O grupta bir grup içinde Fırat Çelik, ünlü oyuncu Fırat Çelik de var. Afra'nın menajeri Beyza Eraydın da var orada ve Afra'nın arkadaşlarından Neslişah Helvacı da var. Ve bu arkadaş Murat Kazancıoğlu Beyza Eraydın'la daha çok görüşüyor. Araştırdım bu kimdir diye. Şevval Şahin'in sevgilisi Murat Kazancıoğlu, Umut Evirgen 2 diyebiliriz bu arkadaşa. Bu arkadaş Burcu Özbek'le de çıkmış. Yağmur Tanrısevsin'le de çıkmış. Ve Burcu Özbek'le çıkarken arkadaşlar Burcu'nun çok yakın arkadaşı Hande Erçel'e yanaşmaya çalışmış. Hande Erçel'le tanışmış ama Hande Erçel hoşlanmamış. Onun yaklaşımından hoşlanmamış, elektrik almamış. Yani adamın herhalde kendisinden yararlanacağını, ismini çıkarmak için böyle bir şey düşündüğünü hissetmiş ve uzaklaşmış. Bir daha da aramalarına falan da dönmemiş. Afra Saraçoğlu da zaten oturduğu yerden kalkmamıştı. Dün gün boyunca locadan dışarı çıkmamıştı. Şimdi çok can alıcı bir şey söylemek istiyorum. Hepinizin çok şaşıracağı bir şey söylemek istiyorum. Umut Evirgen'e diyoruz ya arkadaşlar, şöyle yapıyor, böyle yapıyor, işte kızları şöyle tavlıyor, böyle tavlıyor. Umut Evirgen'in Yunanistan'dan, Mikonos'tan paylaştığı fotoğrafları, yeni sevgilisiyle paylaştığı fotoğrafları görüyor musunuz? Bunlar profesyonelce çekilmiş fotoğraflar dedim. Sırtına o kızı alışı, Alina Boz'u sırtına alışı. Bu bir profesyonelce bir kareydi bu. Gecenin o saatinde böyle net, böyle güzel kadrajlı bir fotoğraf. Sonra başka kayalıklarda filan. Meğersem Umut Evirgen yanında profesyonel fotoğrafçı götürmüş sevgilisiyle giderken. Adam ileriye yatırım yapıyor. Ben kızla böyle yaşarım, ben kıza böyle tatil yaptırırım, ben böyle bir aşk yaşıyorum diye. Hem medyada kendisini parlatmanın bir yöntemi bu, hem de kızlara sinyal veriyor.
Yani Umut'un işine geliyor da nasıl bu oyuncu kadınlar bunu kabul edebiliyor? 2 günde daha yeni bitmiş ilişkin.
Adı üstünde Playboy.
Sen adamın sırtındasın, yanındasın, yanak yanağısın. Daha 2 gün olmuş ayrılalı. Yani kadının buna bir dur demesi gerekmiyor mu burada? Hem şöhretini düşünmesi gerekiyor, hem insanların itibarını düşünmesi gerekiyor.
Ama işte duygu olunca o dur demek kolay değil. Şimdi şey geldi aklıma Bilal.
2 günde duygu mu olur Allah aşkına? Ne ara bitti eskisi?
Şimdi biz eski olsaydı mesela işte Alina Bozlar, Afralar falan, o zaman neler olurdu düşünebiliyor musun? Nasıl yansımalar, nasıl magazin malzemeleri olurdu? Yine şimdiki jenerasyon çok akıllı ve çok daha kontrollü. Ama duygu dediğin zaman ki kim bilir hangi duygusal şeyle yaklaşımla kızların kalbini alıyor, onu bilemeyiz, yargılayamayız da. Belki de gerçekten duyguları vardır, onu da bilemeyiz ama en nihayetinde bir imaj var. Bu imaj da ister istemez insanın böyle bir koruma güdüsünü uyandırır, uyandırmalı. Çünkü bugün hep böyle bir ünlü kadınlarla buna Playboy deniyor işte, değil mi?
Evet ve o fotoğrafçının ismini söylüyorum, Muhsin Akgün. Muhsin kardeşim drone uçur. Drone. Bir de yukarıdan böyle bir görelim nasıl bir aşk yaşıyorlar.
Alina Boz'la Yunanistan'da.
Ben bir tane Playboy biliyorum. Medyanın da çok iyi bildiği. Kendi çıkan haberlerini kesip biriktiriyormuş adam. Düşünebiliyor musunuz?
Aa, ama
İşte
Tabii tabii.
bu hiç normal değil.
o dönem çıktı bütün adamlar zaten bunun için varlar. Yani playboyluk çok masum ve çok aklı başında bir durum değil ki.
Değil.
Haysiyetli bir adam bir kadının yanında kendini çok fazla deklar etmekten zaten hoşlanmaz. Ama sürekli kim ünlüyse onlara mesela çengel takıp onun peşinden gidip direkt mesela inanılmaz para pul yağdırıp acayip böyle şovlar yapıp kadınların gözlerini boyuyorlar bunlar.
Ay bu hastalıklı bir durum ya.
Ondan sonra da kadınlar da bu duruma etkileniyor. Özel uçaklar, bilmem neler, deli alışverişler, işte pırlantalar, şunlar bunlar.
Valla birçok ünlü kadın da kullanıp atıyor o yüzden. Çünkü bu kadar değer. Onlar onun şöhretini kullanıyorsa o da diyor ki ben de parama puluma bakarım diyor.
Birçok
Valla çoğu ilişki böyle yaşanıyor.
kadın da prim vermiyor bunlara.
Şimdi bakıyorum ilişkilere. Biz hep bu ilk başta bir şeylere aşk demeye başladık. Bunlar aşk da değil. Yani bunlar aşk da değil. Artık başlayan biten ilişkiler görüyoruz. Bugün anons ettiğimizi yarın bir başkasıyla anons etmeye başladık. İşler iyice çığırından çıkmış gibi gözüküyor.
Çok kısa zaman içinde. Evet.
Peki dün özel haberimiz vardı. İbrahim Tatlıses'ten müjdeli haberi aldık.
Ay çok tatlı.
Bilal Özcan'a ulaştı.
Aldık.